AutoCAD ile yazılar oluşturulan stillere göre yazılır. Eğer çizim dosyasında herhangi bir yazı stili oluşturulmazsa o zaman AutoCAD'in standart stili kullanılır. AutoCAD ile yazıları yazmadan önce yazı stillerini oluşturmak faydalı olacaktır. Çünkü bazen çizim dosyamızda farklı şekillerde yazı stiline ihtiyacımız olabilir. O zaman daha önceden oluşturduğumuz bu yazı stillerini kullanabiliriz. AutoCAD ile yazı stillerini oluşturmak için Style komutunu kullanırız. Bu komutu çalıştırmak için text araç çubuğunda gördüğünüz Text Style düğmesini tıklayabiliriz. Ya da Format menüsünden Text Style seçeneğini seçebiliriz. Komutu komut satırından çalıştırmak için komut satırına style yazıp Enter tuşuna basmamız yeterli olacaktır. Style düğmesi şu üst tarafta bulunan Style araç çubuğunda da yer almaktadır. Komutu çalıştırıp uygulamaya başlayalım. Araç çubuğundan Style komutunu çalıştırıyoruz. Komutu çalıştırdığımızda karşımıza bir diyalog kutusu çıkacaktır. Bu diyalog kutusunu inceleyelim şimdi. Şurada üst tarafta Style Name kısmında oluşturacağımız stiller görünecektir. Örneğin şu anda herhangi bir stil oluşturmadığımız için AutoCAD'in kullandığı standart stil mevcut burada. Yeni bir stil oluşturmak için buradaki New düğmesini tıklayabiliriz. New düğmesini tıkladığımızda karşımıza yeni bir diyalog kutusu gelecektir. Bu diyalog kutusunda oluşturacağımız stile bir isim verebiliriz. Örneğin buraya bir isim yazalım biz. İsim olarak biçim 1 diyelim ve OK düğmesini tıklayalım. Gördüğünüz gibi oluşturduğumuz stilin adı burada gözüküyor. Ayrıca daha önce AutoCAD'in kullandığı standart stil de yine burada gözükecektir. Hemen yanındaki Rename düğmesiyle oluşturduğumuz bu stilin adını değiştirebiliriz. Onun yanındaki Delete düğmesiyle de oluşturulan stilleri silebiliriz. Buradaki font bölümünde ise oluşturduğumuz yazı stilindeki yazı fontunu ve yazı yüksekliği gibi ayarlamaları yapabiliriz. Buradaki font name kısmından Yazı fontunu seçebiliriz. Bu şekilde tıkladığımızda hemen altta kullanabileceğimiz yazı fontlarını görebiliriz. Bu yazı fontlarından uygun olanı seçerek stilimize yerleştirebiliriz. Buradaki font style kısmında ise bazı fontların biçimini ayarlayabiliriz. Örneğin italik şekilde yazılarımızı yazabiliriz veya bold şekilde yazabiliriz. Hemen onun yanındaki height kısmında ise yazılarımızın yüksekliğini ayarlayabiliriz. Buradaki Effects kısmına bakalım. Burada Upside Down seçeneği seçilirse yazılarımız baş aşağı olarak yazılacaktır. Buradaki Preview penceresinde yazıların nasıl görüneceğine bakabiliriz. Hemen altındaki Backward seçeneği seçili kalırsa eğer o zaman da yazılarımız ters olarak yazılacaktır. Yani aynadaki görüntü gibi yazılacaktır. Onun altındaki Vertical seçeneği eğer seçili olursa o zaman da yazılarımız yukarıdan aşağı doğru yazılacaktır. Buradaki Width Factor kısmına yazacağımız değer ise yazılarımızdaki harflerin genişliğini belirler. Örneğin bu değer 1 iken bunu 2 yaptığımız zaman Preview penceresinde görüldüğü gibi harflerimiz gittikçe genişleyecektir. Bunu arttırdıkça daha da genişlediğini buradan görüyorsunuz. 1 değeri şu anda bizim için uygundur. Hemen altındaki Oblique Angle kısmına yazacağımız açı değeri ise yazılarımızın eğim açısını belirler. Örneğin buradaki açıyı 15 yaparsak yazılarımız 15 derecelik eğimle yazılacaktır. Buradaki Preview penceresinden bunu görüyorsunuz. Arttırdıkça yazımızın eğiminin değiştiğini göreceksiniz. Bunu 15 olarak yaparsak eğer şimdilik bizim için uygundur. Preview penceresinin hemen altındaki bu küçük pencerede ise hangi harflerin nasıl görüneceğini kontrol edebiliriz. Örneğin buraya Ş yazıp buradaki Preview düğmesini tıkladığımızda bu harfin nasıl görüneceğini buradan görebiliriz. Veya bir kelimenin nasıl görüneceğini yine buradan kontrol edebiliriz. Yazı stillerini bu şekilde oluşturabiliriz. Yalnız yazı stillerini oluştururken özellikle font kısmına dikkat edin. Bazı fontlarda Türkçe karakterler yoktur. Eğer istersek bu oluşturduğumuz yazı stilinden farklı olarak başka stillerde oluşturabiliriz. Buradaki New düğmesini tıklayarak daha değişik, daha ayarları daha farklı olan yeni stiller de oluşturabiliriz. Bu şekilde ayarlamalarımızı yaptıktan sonra buradaki Apply düğmesini tıklayıp stilimizin aktif duruma geçmesini sağlayabiliriz. Daha sonra da buradaki Close düğmesini tıklayarak komutu bitirebiliriz. Style komutuyla oluşturduğumuz yazı stilleri Style araç çubuğundaki bu kısımda görünmektedir. Örneğin az önce oluşturduğumuz biçim 1 yazı stilimiz burada mevcut. Hemen altında da AutoCAD'in standart yazı biçimi mevcut. Yazıları yazmadan önce buradan istediğimiz stili seçtikten sonra herhangi bir text komutuyla bu şekilde yazılarımızı yazabiliriz. Örneğin multiline text komutunu çalıştırdık ve istediğimiz yazıyı yazdıktan sonra OK düğmesini tıkladığımızda gördüğünüz gibi oluşturduğumuz yazı stiline göre yazılarımız yazılmış oldu.